Kadar evet diyebilir, olabilir. İsa dünyadayken, İsa dünyadayken bu dünyada yaşadığında ruhsal gerçekliği nasıl açıkladı ve bir kişinin hayatında neler a, değiştirdiğini ve bu kişi sonra İsa için ne tanıklık ettiğini bir görelim. Yuhanna dördüncü bölüm üçüncü ayetten kırk ikiye kadar ama hepsini okumayacağız bazı aralarla. Şöyle Alex gösteriyor. Ben okuyayım çünkü kayıt da oluyor. Ben okursam daha net çıkacak kayıtta. O yüzden başlıyorum. İsa Yahudiye'den ayrılıp yine Celile'ye gitti. Giderken Samiriye'den geçmesi gerekiyordu. Böylece Samiri'nin Sihar denilen kentine geldi. Burası Yakup'un kendi oğlu Yusuf'a vermiş olduğu toprağın yakınındaydı. Yakup'un kuyusu da oradaydı. İsa yolculuktan yorulmuş olduğu için kuyunun yanına oturmuştu. Saat on iki sularıydı. Samiryeli bir kadın su çekmeye geldi. İsa ona, "Bana su ver, içeyim," dedi. İsa'nın öğrencileri yiyecek satın almak için kente gitmişlerdi. Samiryeli kadın, "Sen Yahudisin, bense Samiryeli bir kadınım," dedi. "Nasıl olur da benden su istersin?" Çünkü Yahudilerin Samiri, Samiryelilerle ilişkileri yoktu. İsa kadına şu yanıtı verdi: Eğer sen Tanrı'nın armağanını ve sana bana su ver içeyim diyenin kim olduğunu bilseydin, sen ondan dilerdin. O da sana yaşam suyunu verirdi. Kadın, "Efendim," dedi, "su çekecek bir şeyin yok, kuyu da derin. Yaşam suyunu nereden bulacaksın? Sen bu kuyuyu bize vermiş, kendisi, oğulları ve davarları ondan içmiş olan atamız Yakup'tan daha mı büyüksün?" İsa şöyle yanıt verdi: Bu sudan her içen yine susayacak. Oysa benim vereceğim sudan içen sonsuza dek susamaz. Benim vereceğim su içinde sonsuz yaşam için fışkıran bir pınar olacak. Kadın, "Efendim," dedi, "bu suyu bana ver. Böylece ne susayım ne de su çekmek için buraya kadar geleyim." İsa, "Git kocanı çağır ve buraya gel," dedi. Kadın, "Kocam yok," diye anlatladı, yanıtladı.
İsa, kocam yok demekle doğruyu söyledin dedi. Beş kocaya vardın, şimdi birlikte yaşadığın adam kocan değil. Doğruyu söyledin. Kadın, efendim, anlıyorum sen bir peygambersin dedi. Atalarımız bu dağda tapındılar ama sizler tapılması gereken yerin Yeruşalim'de olduğunu söylüyorsunuz. İsa ona şöyle dedi. Kadın, bana inan, öyle bir saat geliyor ki babaya ne bu dağda ne de Yeruşalim'de tapınacaksınız. Siz bilmediğinize tapıyorsunuz, biz bildiğimize tapıyoruz. Çünkü kurtuluş Yahudilerdendir. Ama içtenlikle tapınanların babaya ruhta ve gerçekte tapınacakları saat geliyor. İşte o saat şimdidir. Baba da kendisine böyle tapınanları arıyor. Tanrı ruhtur, ona tapınanlar da ruhta ve gerçekte tapınmalıdır, tapınmalıdırlar. Kadın İsa'ya, Mesih denilen meshedilmiş olan geleceğini biliyorum dedi. O gelince bize her şeyi bildirecek. İsa, seninle konuşan ben oyum dedi. Sonra kadın su testisini bırakarak kente gitti ve halkla şöyle dedi. Gelin, yaptığım her şeyi bana söyleyen adamı görün. Acaba Mesih bu mudur? Halk da kentten çıkıp İsa'ya doğru gelmeye başladı. O kentten birçok Samiriyeli yaptığım her şeyi bana söyledi diye tanıklık eden kadının sözü üzerine İsa'ya iman etti. Samiriyeliler ona gelip yanlarında kalması için rica ettiler. O da orada iki gün kaldı. Onun sözü üzerine daha birçok birçokları iman ettiler. Bunlar kadına bizim iman etmemiz nedeni artık senin sözlerin değil diyorlar da kendimiz işittik, onun gerçekten onun gerçekten dünyanın kurtarıcısı olduğunu biliyoruz. Yani görüyoruz ki o gün İsa yolculuk yaparken no, normal bir şekilde Celi, Yahudiye'den Celile'ye geçiyordu ve haritaya baktığımızda Yahudiye'den Celile'ye geçmek için Samiriye'den geçmek normal bir durumdu. Yol öyleydi. Fakat o dönemde Yahudiler Samiriyelerle iyi anlaşamıyorlardı, anlaşmıyorlardı ve genelde Yahudiler yolculuk yaparken direkt yoldan değil, Samiriye'den geçmek değil, Şeria ırmağın kenarlarından dolanıyorlardı. Sırf sevmedikleri, hoşlanmadıkları insanlarla görüşmek ve konuşmamak için. Fakat İsa direkt yoldan geçti. Çünkü bu dışlanmış topluluğun en dışlanmış ferdiyle görüşmek istiyordu. Ve bu kadınla konuşurken İsa, görebiliriz sohbette, ona yaklaşımla onun güvenini nasıl kazandığını takip edebiliriz. İsa bu kadına nasıl gerçek ve sevgiyle yaklaştı. İlk önce sohbeti, sohbeti açmak için çok normal bir şey yaptı. Ondan basit bir şey istedi. İsa yorgundu gerçekten. Bu sıcak günde yürümekten yorulmuştu. Kuyunun yanına oturup suya ihtiyacı vardı. Ve kadın da su, su iç, istedi. Birkaç yudum su. Büyük bir şey istemiyordu. Ona yük hiçbir şekilde yük olmuyordu. Ama su istemesi kadınla sohbet etmek, etmek için seçilmiş bilgice bir yöntemdi. Kadının ilk yanıtı neydi? Soğuk bir yanıttı. İsa yorgundu, susamıştı. Fakat kadının ilk yanıtı soğuktu ve dedi, sen Yahudisin. Benim seninle irtibatım yok. Ve Yahudi olduğunu nasıl tanıdı kadın ilk bakışta bilmiyoruz ama belki o dönemde Yahudiler ve Samiryeliler farklı şekilde giyiniyorlardı ve e, kadın ona baktığında daha kıyafetlerinden tanıdı. Kendi halktan olmadığını ve kendi toplumdan olmadığını ve ilk başta kadının e, yaklaşımı soğuktu, sen Yahudisin diye. Ama İsa bu e, kültürel, etnik ayrımlarına, farklı, farklılıklarına hiç önem vermedi, tartışmalara girmedi. Fiziksel suyu örnek olarak kullanarak asıl kadının ruhsal ihtiyacına girecekti. Kadının ruhsal ihtiyaçlarını karşılamak için e, önemli olan bilgilere odaklandı. İsa hiç tartışmaya girmedi. Yok, Yahudi, Samiriyeli, böyle şöyle. Hiç bu sohbete girmedi, şöyle dedi. Bu sudan her içen yine susayacak. Oysa benim vereceğim sudan içen sonsuza dek susamaz. Benim vereceğim su içinde sonsuz yaşam için fışkıran bir pınar olacak.
Bu ebedi ruhsal konu açılınca kadın meraklı oldu ve bu yaşam suyunu arzuladı. Hala anlamıyordu, bu yaşam suyun anlamını bilmi-, kavrayamıyordu çünkü bu yaşam suyu fiziksel susuzluğunu sonsuza kadar dindireceğini zannetti ve bu kuyuya bir daha su çekmek gereği hissetmeyeceği zannetti. Ve insanlar genelde müjdeyi ilk duyduğunda o müjdeyi, o iyi haberi fiziksel şimdiki yaşamıyla bağlıyorlar ve düşünüyorlar. Tamam, ben İsa'ya duyduğum müjdeyi duydum ama bundan benim faydam ne? Hayatımda, bu fiziksel hayatımda olumlu değişiklikler ne olabilir? İlk aşamada insanlar ruhsal gerçekleri duydu, duyduklarında ilk aşamada bunlara düşünüyorlar. Ama bunun ötesi de var. Gördük ki İsa kadına çok iyi bir şekilde yaklaştı ve tartışmalara girmeden ruhsal ihtiyaçlarına girdi. Ve kişinin özel spesifik ihtiyacını fark etmek ve şifa getirmek adına en hassas soruna de- değdi İsa. Şimdi kadın bu yaşam suyunu arzuladı. İsa cevap olarak git kocanı çağır diye yanıtladı. Bu kadının kocası konusu niye açıldı? Çok alakasız bir cevap olarak görüyoruz ilk bakışta. İsa bir tanrı olarak kadının geçmişini iyi biliyordu. Sırada altıncı kocasıyla yaşıyor olması bir bayandı. Ve metin bunun sebebini açıklamıyor. Biz merak edebiliriz. Sıra, sırayla kocaları ölüp tekrar mı evleniyordu? Yoksa boşanıp mı evleniyordu? Kimin suçuydu? Kendisi mi? Kocalarının mı? Aldatıldı mı? Kendisi mi sadık kalamadı? Metin cevabı vermiyor çünkü önemli değil. Önemli olan, Tanrı olan İsa bütün ayrıntıları bilerek bu kadınla konuşması ve ona yaklaşması ve ona yaşam suyunu a, içir, içirmeye teklif etmesi. Biz onun hayatın durumunun sebeplerini bilmiyoruz ama metinden bir şey bilebiliyoruz. Kadın saat on iki sularında, günün en sıcak vaktinde su çekmeye gitti. Bu normal bir durum değildi çünkü daha serin Zaman dilimleri kullanılırdı bu işler için. Sabah ya da akşam daha serinken o dönemde kadınlar su çekmeye giderlerdi kuyuya. Belli ki bu bayan dışlanmıştı, topluluğundan dışlanmıştı. Kötü gözle bakılıyordu geçmişinden dolayı ve o kötü gözlerle karşılaşmamak için kimseye görmeyeceği bir zaman dilimini seçmişti. Ama İsa da özellikle o zaman dilimini seçmişti bu kadınla görüşmek için. Ve ayrıca İsa öyle bir güzel planlama yapmıştı ki bu bayanla rahat bir şekilde sohbet etmek için o saatte, kadınla görüşeceği saatte İsa'nın öğrencileri yemek satın almaya başka yere gitmişti. İsa bu kadınla konuşurken çok spesifik ve özel sorunlara deneyecekti, diyecekti. O yüzden yüz yüze onunla konuşmak istiyordu. Çok nazik davrandı, çok dikkatli davrandı İsa. Git kocana çağır dedi. Onun yarıya açığa çıkardı. Ama bunu yaparken yüz yüzeydi. Kadınla yüz yüzeydi ve hiçbir şekilde onu incitmedi bunu yaparken. Aslında o git kocanı çağır dediğinde onu yargılamıyordu. Sadece diyordu geçmişini biliyorum, sebepleri, sebepleri de biliyorum ama ben sana sonsuz yaşam vermek istiyorum. Seni yaşam suyuyla içirmek istiyorum ama sadece, sadece seni değil, kocana da git onu çağır. Şimdi bunu duyduktan sonra bunu duyduktan sonra kadın İsa'nın onun geçmişini bildiğini görünce onu bir peygamber olarak kabul etti. Peygamber olduğunu sonuca vardı ve konuyu dinsel kurallara çevirmeye başladı kadın. Tapınmanın doğru yeri nerede? Sihar'daki dağ mı, Yeruşalim'de mi? Ve bu soru açılınca İsa tekrar sohbeti toparladı ve konuyu do, konuyu önemli yerlere getirdi. İsa şöyle dedi: kadın, Tanrı'yla olan ilişkin yere, mekana bağlı değil. Şöyle dedi: Tanrı ruhtur ve ona tapınanlar da ruhta ve gerçekte tapınmalıdırlar. Senin imanın, senin güvenin ruhsal bir değerdir kadın. Mekana bağlı değildir. Tanrı ruhtur ve sen onu her yerde tapınabilirsin. Önemli olan sadece ruhla tapınmak değil, gerçekte de tapınabilirsin kadın dedi ona. Biz Genelde tapınma gerçekte oluyor. Bir kalıp haline getirmişiz ama gerçeklerde tapınma asıl her kişinin özel acı veren gerçeklerinde Tanrı'ya tapına, tapınabilmesidir. Her kişinin acı getiren, geçmişte acı getiren gerçekler farklı olabilir. Ama o gerçeklerde, o, o gerçeklerle yüz, yüzleşmek ve o alanda Tanrı'ya tapınmak, asıl tapınma, gerçekte tapınma budur. Ve İsa bu vurguyu yapabildi. Onun kadının güvenini kazanabilmek için, kazanmak için ruhsal tapı, tapınması onun kendi gerçeklerinde olacağı anlattı İsa. Ve tekrar altına çizelim. İsa bu özel konulara girince hiç kimse yoktu orada. Kadınla yüz yüzeydi tek başında. Öğrencileri yanlarında değildi. İsa nazik ve dikkatli davrandı. Kadın bunları duyunca, bu ruhsal açıklamalarla tapınma, ruhsal tapınma açıklamasını duyunca artık karşıdaki duran adam sadece bir peygamber değil, Mesih olduğunu kendisi kavradı. Mesih'le bağlantı yaptı. Aa, ve Mesih, sen Mesih misin diye, diye sorunca İsa olumlu cevap verdikten sonra artık kadın gerçekten eyleme geçebildi. Çünkü ona yüzde yüz güvendi. Su tes- tesislerini yere bıraktı ve sadece kocanı çağırmak de, için değil, mahallesine döndü ve bütün ma- mahalleyi çağırdı. Bu kadın İsa'nın öğrencisi oldu, İsa'nın takipçisi oldu ve o köyden, onun mahallesinden birçok kişi İsa'ya geldi. Onu, onunla görüşmek için ve onu tanımak için. İsa sadece koca, kocanı çağır ve gel dedi. Ama o gidip bütün mahalleyi getirdi. Yani Tanrı, İsa bu kadında öyle bir güven kazandırabilirdi ki sonucu müthişti. İsa o köyde iki gün kaldı ve birçok kişi kurtuluş, kurtuluşa kavuştu o köyün, köy halkının.
Bu metinde Samiryeli kadının dünya görüşü birkaç dakika içinde değişti. İlk başta görüyoruz ki İsa'ya soğuk bir yanıt verdi, sen Yahudisin diye. Sonra onu peygamber olarak görmeye başladı. En sonunda Mesih olarak gördü. Ve kadın kimliğini ve değerini İsa'da bulunca İsa'nın gönüllü takipçisi oldu. İsa ona demedi gel ardımdan beni takip et. Ama o bunu yapmaya istedi. Çünkü bu kişi de İsa'da güven buldu, kabul gördü. İsa'nın ona karşı sevgi ve gerçekle yaklaşımı onu kazandı. Biz insanlarla çalıştığımız zaman genellikle bu kısa süreç, burada metinde verilen birkaç saatlik süreç bizim yaşantılarımızda aylar ya da seneler geçebilir. Bu uzun sürede insanlarla çalıştığımız zaman İsa gibi sabırlı olabilecek miyiz? İsa gibi hem sevgi hem gerçekle yaklaşabilecek miyiz? Bu aşamaları için sabrımız olacak mı? Yoksa daha birinci ve ikinci yaşamada, aşamada mı vazgeçeceğiz? Yani İsa gibi hem gerçek hem sevgiyle yaklaştığımızda iyi sonuçlara çıkarabiliriz ve takipçilerimiz daha doğru İsa'nın takipçileri yetiştirebiliriz. Takiple ilgili konuştuğumuzda sık sık kullandığımız bir ayet var, var çarmıhla ilgili. Onu okumak istiyorum. İsa onları uyararak bunu hiç kimseye söylemelerini buyurdu. İnsanoğlunun çok acı çekmesi, ileri gelenler, başkahinler ve dil bilginlerince reddedilmesi, öldürülmesi ve üçüncü gün dirilmesi gerektiğini söyledi. Sonra hepsine, ardımdan gelmek isteyen kendini inkar etsin, her gün çarmıhını yüklenip beni izlesin dedi. Canını kurtarmak isteyen onu yitirecek, canını benim uğruma yitiren ise onu kurtaracaktır. İnsan bütün dünyayı kazanıp da canını yitirirse, canından olursa bunun kendisine ne yararı olur?
İsa burada on ikinci, on iki öğrencisiyle konuşuyor bu sahnede ve onlara tüm gerçeği açıklıyor. Bakın arkadaşlar, beni yargılama, ölüm ama sonra galibiyet ve diriliş bekliyor. Ben bundan geçmeliyim ama sizler de bundan geçeceksiniz. Ben size açık açık söylüyorum, sizden gizlemiyorum. Önümüzde hem ölüm hem diriliş var. Ama İsa'nın ölüm dirilişi belli. O gerçekleşti. Bizim ölüm dirilişimiz ve galibiyetimiz ne içeriyor? Çarmıhı yüklemek ve canı yitirmek nedir, ne değildir? Çarmıh idam cezası için bir alet olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama o alette kimi öldürüyoruz, kimi itiriyoruz ve bu, bu işler nasıl oluyor? Biz hala yaşıyoruz, görüyoruz. Ben mesela kaç sene imanlıyım? otuz mu? Evet, hala yaşıyorum. Kendimi öldürmemişim ama bazı şeyleri öldürmüşüm. Nedir onlar bakalım? Çarmıh ve canımızı yitirmek ne değildir? Kendimizi aşağılamak değil, daha layık olmak için kendimizi hor görmek ya da kendimize zarar vermek, mazohist eylemlerinde bulunmak değildir. Kendimizden inkar etmekle beraber kendimizi sevmek gerektiğini de unutmamalıyız. Çünkü biz komşumuzu kendimiz gibi seveceğiz. Eğer kendimizi sevemiyorsak ya da sevmiyorsak, eğer kendimize değer vermiyorsak ya da veremiyorsak, nasıl yanındaki kişilere verebiliriz o değeri? Nasıl komşularımızı seveceğiz eğer kendimizi sevmiyorsak? Çarmıhı yüklemek, çarmıhı taşımak, kendimizi orada asmak, pişmanlık ve kendimize acımak değildir. Zavallı ben her şeyimi Tanrı'ya verdim. Enerji, vakit, tüm kaynaklarımı O'na teslim ettim. Bana ne kaldı? Bana ne kalacak? Böyle düşünceler çarmıhı taşımak değil. İnsanları memnun etmek için çektiğimiz çileler çarmıh değil. Baskın ya da şımarık insanların keyif ve beklentilerine göre kendimizden inkar edersek, Tanrı'nın isteği değil, bu çarmıh değil. Kendi akıl, akılsızlığımızdan ya da hayatın doğal kriz ve zorluklarından doğan sorunlarla mücadele etmek çarmıh değil.
Şimdi mesela birçok kişi krizde yaşıyor, pandemi var, sıkıntılar, işsizlik, bunlar bütün insanların geçtiği sıkıntılar. Bunlar çarmıh taşımak değil. Hastayım, param da yetmiyor, zamlar geldi gibi şeyler diyerek herhalde doğru yoldayım. Şeytan da bana engeller çıkarıyor. Kendimizi bu şekilde doğru görmek ve çarmıhımızı taşımış olduğumuzu düşünmek yanıltıcı olabilir. O zaman çarmıh nedir bunlar değilse? Çarmıh, dünya görüşümüzü ve hayat tarzımızı Tanrı'nın isteğine göre ayarlamak. Ferruh abinin çok e, ünlü bir dua var. Ben onu seviyorum. Şöyle dua ediyorsun: Tanrı düşüncelerimizi ve hayat perspektifimizi senin isteğine göre değiştir. İşte çarmıh budur. Tanrı'nın isteği nedir? Bizim hayatımızda ona uymayan şeyler varsa onu as- asıyoruz çarmıhta. Rabbin doğruluğuna ait olmayan neyse çarmıhta, çarmıha ona asıyoruz. Kişisel tercih ve alışkanlarımız Tanrı'ya karşı ise onlardan vazgeçiyoruz. Ve bunu her gün yapıyoruz. Her gün onun istediğini, hayatımızda ne olması gerektiğini anlay- anlamak için bunu kutsal kitapta araştırarak, dua ederek, ondan bekleyerek ancak anlayabiliriz ve kendimizi ona göre ayarlayabiliriz. Çarmıhta bencilliğimizi yitiriyoruz. Tanrı'ya olan güvensizliğimizi yitiriyoruz. Eski olan günahlı doğamızı çarmıhta asıyoruz. Ve çok, bu çok iyi bir şey. Bu bencilliği çarmıhta asılınca acılı olsa da çok iyi bir şey ve bunu kutlayalım. Gerçekten kutlayalım. O eski günahlı, Tanrı'ya güvenmeyen, şüphe duyan eski insanı çarmıhta öl, ölürken, ölü olduğumuzu hatırlarken sevinelim, kutlayalım. Üzülecek bir şey yok. Çarmıh, çarmıha baktığımızda burada güzel bir çarmıh var bizim kilisede. Kendimizi günah için ölü, Tanrı için diri saymaktır. Her sefer çarmıhı gördüğümüzde, düşündüğümüzde bunu düşünelim. Ben günah için ölü, Tanrı için diriyim. Kendi isteklerimi, kendi keyfi, keyfimi için ölü, Tanrı'nın isteği için diriyim.
Günah için ölüyüm. Günahın türleri ne kadar çok olsa da, türlü türlü olsa da, kökte aynı şey var. Tanrı'ya olan güvensizlik. İlk insanların günahı da öyleydi. Adem ve Havva, Tanrı'nın sözlerine güvensizlik hissetti ve o duyguyu eyleme geçirdi. O zaman da düşüş oldu. Bizim hayatımızdaki düşüş nedeni de aynı. Tanrı'ya olan güvensizliği. Ve çarmıhta biz bu güvensizliği her zaman asalım. Her zaman bu güvensizliği, her gün bu güvensizliği itirelim. İtirmemiz gereken şey budur. Ve İsa'ya takip etmek gönüllü bir iştir. Hiç kimseyi zorlamıyor İsa. Gerçeği ortaya koyar, gerçeği ve doğruluğu seven onun peşinden giden. Zorlamadan. İsa hiç kimseye arkasında bir sopayla itmiyor. Hadi git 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 sen yaramaz kuzu, git git git, öyle yapmıyor o. O güzel sesiyle söylüyor, nazik biri ve onu seven arkandan gidiyor. Samiryeli kadın takipçi oldu. İsa'nın birçok öğrencileri takipçi oldu. Ya biz olacak mıyız? Sonsuza dek olacak mıyız? Amin. Teşekkürler.